Burası.
Evet, şu an Gassal'in kamera arkası. Hocam nasıldı ilk sahne?
Çok duygusal bu arada. Yani bakalım, çok düşündük arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler sizi bekleyecek. Takipte kalın. Artık içim yanar yanar.
İnşallah. <laughs> Ya ben şimdi sana diyeceğim ki şey neydi adı?
Evet. Evet.
Ben diyeceğim ki sana ya Gassal Efendi her gün ölü yıkıyorsun, hiç rüyana giriyor mu ölüler? Sen ne diyeceksin? Sen ne diyeceksin?
Diriler giriyor Ahmet'im, diriler. Onlar daha tehlikeli.
Evet. Hayır, onlardan kurtulması daha zor mu?
Yok. Onlar neydi lan onlar? Onlar neydi? Onlar
<laughs> Onlara da şey söylesin, yorumlarda yazsınlar.
Abi ne oldu, beni niye...
nasıl korkuyorsun oğlum?
Abi.
Yapma.
Abi Ahmet ölmüş, naaşını getiriyorlar.
Bunu Ahmet'e göndermeyelim.
Abi Ahmet ölmüş.
<laughs> Niye güldün? Sen gelmeden ben şey içelim hadi.
Abi dur bir dur.
Ne oldu oğlum? <laughs>
<laughs> Ya gülme. Şurada rol ya.
Geliyorum. Ben bir saat seni bekliyorum burada. Allah Allah.
Ya mal mısın? Gelmiştim.
Biraz daha... Bir şey mi oldu Ahmet'e? Ahmet!
Abi.
Ne oldu oğlum? <laughs> Sana bir yere geliyordu. Şimdi çayı demle içelim.
Abi dur bir dakika.
Gelmiş. Çay falan demle içelim hadi.
Abi dur bir dakika.
<laughs> Konuşamadı. Özür dilerim. Ya. Ne oldu ya? Adam var lan, öyle gelmiş. Ne oldu?
Abi. <laughs> Ya. Abi.
Niye konuşuyorsun oğlum ya? Evet.
Abi şaka yapıyor olmayı çok isterdim.
<laughs> Cidden çok güzel moda girdim bak. Biraz sonra
Abi Ahmet abi ölmüş.
<laughs> La oğlum ben bilerek güleceğim. Ben bilerek güleceğim. Vallahi bilerek. <laughs> Sen öyle gerçek gülüyorsun.
Abi nasıl söylesem?
Hızlı söylesen de hadi, Ahmet gelmiş bekliyor hadi. <laughs> Oğlum ne olmuş olabilir Mustafa? En fazla ölü falan gelmiştir. Yıkamamız gerekiyordur falan. <laughs>
<laughs> Furkan.
Ha, abi ne oldu? <laughs> O anlar aklıma geliyor biliyor musun? Arkadaşlar düşün bak, kaç günden beri şu sahneyi çekmeye çalışıyorum.
<laughs> Ya niye gülüyorsun? Yeter de.
Tamam bitiyor öyle. Ne bağırıyor?
Sen güldün, sen güldün.
Abi.
Ne abi, ne oldu? <laughs> Niye abi, gülme, gülme, gülme.
<laughs> Hayır, hayır, sen güldün.
Benim suçum var, sen güldün.
Arkadaşlar benim sesimi duydunuz mu?
Bak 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 böyle arkadaşlar böyle gülüyor.
<laughs>
Abi, abi. Hadi tamam, bir dakika, bir dakika, tamam. Niye?
Abi. <laughs>
Ne güzel gidiyorduk vallahi. O kadar güldük. Yani biraz daha gülmem lazım diye.
Ya gülme.
Hızlı söyleyebilirsin.
Abi Ahmet abi ölmüş.
Ne diyorsun? Ben bilerek güleceğim oğlum. Sen niye gülüyorsun?
Abi.
Gözü kapamayacak mısın?
<laughs> Ama pardon. Abi.
Şimdi ben şuraya bir gelsene miyim? Ne oldu falan?
Furkan bir şey olmaz, orada yap.
Bir şey olmaz.
Abi Ahmet abi ölmüş.
<laughs>
Abi Ahmet abiyi kaybettik.
Mal ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum? <laughs> Arkadaşlar Ahmet öldü sahnesini çekiyoruz ama Ahmet bak ne yapıyor? <laughs> Evet, inşallah bu sahneyi çekeceğiz ya.
İnşallah.
Bir söylesene bir şöyle repliği tekrarla. Tekrarla bir gel.
Abi.
Ne abi abi ne oldu?
Abi bir şey oldu ama.
Ne olmuş olabilir? En fazla ölüler falan geldi hani.
Abi Ahmet abi.
Ne olmuş Ahmet'e? Çay falan mı geldi? Sen devam et.
Yok abi dur bir dakika.
Tamam devam et. Ha, sonrasında.
Abi Ahmet abiyi kaybettik. Naaşını getiriyorlar.
Hayır mal geldi dedin ya.
Ne gelmesi?
<laughs> Ahmet abi gelmişti yani.
Yo sen dedin, ben demedim.
He doğru doğru. He <laughs> tamam devam et.
Ahmet abiyi kaybettik. Naaşını getiriyorlar.
Nasıl? Nasıl üzülüyor? Bir dakika.
Şey yap böyle, gözlerini doldur biraz, açık kalsın. Gözlerini kapatma video boyunca, kapatmamaya çalış.
Tamam.
Kızarsın gözlerin.
Şaka yapıyorsun abi Mustafa.
<laughs> Gülmemen lazım Zeki. Sonra çömel. Çömelince de böyle elinle gözlerini falan orada şey yap.
Gazetede böyle oluyor. Gazetede diyor ki o kadın, hastane diyor ki ona git diyor Ahmetlerin evine.
He.
Ne oldu?
Bir ısırık ver. Şaka yaptım ben diyetteyim oğlum ben.
Diyor ki ne oldu diyor. Sen Ahmet'e git görürsün diyor kadın. Bir şey bilgi vermiyor. Öldü falan demiyor.
He.
He doğru lan. Ama benim olmam lazım, üzülmem lazım.
Aa. Kaybettik diyeceğim mi?
Ha,
Çekeceğiz yani onu öyle.
ha doğru lan, Ahmet dediğini yapalım. Kapat.
Arkadaşlar şu an gazetenin çekimlerindeyiz değil mi?
Evet.
Ahmet öldü.
Ben öldüm şu an güvende.
Furkan da onu yıkamaya geldi.
Şu an çırılçıplamdan. Çırılçıplam ne yapıyorsun hocam?
<laughs> Şu an şey yapıyoruz.
<laughs>
Kemerleri yıkıyorum.
Ben şu an arkadaşlar şu an kefenlendim.
Hocam alnından da öp de tam olsun.
Şaka yaptım falan.
<laughs>
Tamam şimdi videoyu kapat da ben soyunayım.
Abi ben de soyunacağım.
Nereye? Müdürüm vallahi ben bir şey yapmadım. Bunlar beni zorla yatırdı.
Sen nasılsın abi? İyi. Biz de film çekiyoruz.
Abicim ya. Mustafa vallahi kanka ben bunu gebertirim ha.
Film çekiyoruz.
Yok, film çekmenize gerek yok. Bizim her taraf film.
Değil mi? Doğru diyorsun.
Doğru, doğru söylüyorsun abi. Abi sen bir de şeye benziyorsun. Burak Özçivit'e benziyorsun. Nereden geldi o? Burak Özçivit benzerliği.
Ne o?
Ne gülüyorum oğlum?
Ya. Abi.
Abi ağlıyorum abi.
<laughs> Mal abinin ayakları
Vallahi ağlıyorum.
Şimdi ben ölsem ağlamazsın sen.
gözüküyor baksana.
Ben ölsem...
<laughs> Ölü dirildi.
Neyse usta şeye gidemedik hala bak kaç senedir. Şeye gidemedik.
Halı sahaya.
Eve gidemedik.
Evet gidemedik ya.
Gideriz dayı, sıkıntı yok. Tamam hadi.
Sen bakma bak ben
Ben gözümü kapatayım.
He?
Ben
<laughs>
Oh.